Herkese merhaba. Bugün DEFACTO mağazasına geldim. Yeni sezon kıyafetler, kışlık birçok mont, yelek, her şey gelmiş. Hep birlikte gezelim, hem de fiyatlarına bakmış oluruz. Bu montun fiyatı dokuz yüz lira. Çanta indirime girmiş iki yüz lira. Çantalar çok güzel. Bu bordo çanta da iki yüz liraya düşmüş. Burada böyle rengarenk gömlekler var. Fiyatlarına da bakalım. iki yüz liraya düşmüş. iki yüz elli liradan. Burada hangi çantadan alırsanız alın ikincisi elli lira. Bu güzelmiş. iki yüz lira, ikincisi de elli liraya geliyor. Dolayısıyla iki yüz elli liraya iki tane çanta almış oluyorsunuz. Bu da güzelmiş. Bunun rengi de çok güzel. Bu da yine iki yüz lira.
Hırka yüz elli lira. yüz elli liraya düşmüş hırkalar. İnce, ince triko. Bu hırkalar da yine iki yüz liraya düşmüş. iki yüz elli lira. Biraz daha kalın bir hırka. Bu da yine iki yüz elli lira. Böyle bir kombin yapmışlar. Çanta üç yüz. üç yüz lira uzun triko tunik. Yine böyle bir kombin. Çok güzel olmuş. İçindeki gömlek iki yüz lira. Süeter de iki yüz elli lira. Kazaklar bakalım fiyatları ne kadar? iki yüz lira.
iki yüz elli lira. üç yüz elli liradan üç yüz liraya düşmüş. Kapşonlu uzun. Bu da yine aynı şekilde üç yüz liraya düşmüş bunlardan. Kapşonlu uzun sivitler. üç yüz lira. Bu ceket beş yüz lira. Pantolonu da var. Kazak iki yüz elli lira uzun. Gömlek iki yüz lira. Bu leopar tunik. Fiyatına da bakalım. iki yüz elli lira. Pamuklu kumaşı var. Bu da yine çok güzel bir tunik. Bu tunik de yine iki yüz lira. iki yüz elli lira bir başka tunik. Bu şekilde. Yine pamuklu kumaşı var. Çok güzel. Bu tuniği çok beğendim. Hem de iki yüz liraya düşmüş üç yüz liradan. Beyaz, uzun. Her zaman kombin yapılabilecek bir gömlek. Kolları da detaylı böyle.
Bu tuniğin fiyatı yüz otuz liraya düşmüş. Tabi sezon sonu olduğu için bazıları indirime girmiş. Bu mevsimlerde daha uygun oluyor yazlık kıyafetler. Kazak yüz elli lira. Rengarenk şallar var. yüz elli lira. Bu gömlek de, daha doğrusu bluz diyelim, yüz elli lira. Burada yine böyle pamuklu bluzlar var. yüz liraya düşmüş. Böyle günlük giyilebilecek tarzda gayet güzel pamuklu. Bu bluz da yine yüz elli liraya düşmüş. Yine böyle iki yüz yirmi dokuz lira gömlekler. Çok güzel. Bu da leopar gömlek yüz elli lira. Bu da yine yüz elli lira pütü kareli. Çok güzel. Siyah pantolona güzel olur ya da beyaz. dört yüz lira bu da. Boydan uzun elbise. Yeni sezon elbiseler çok güzel. Bazıları indirime girmiş. Bu henüz indirime girmemiş ama bu elbiseyi de çok beğendim. Çok güzel kumaşı, dikişi. dört yüz doksan dokuz lira. Birazcık yüksek fiyatı.